otuzuncu hadiste birkaç büyük günah var. Aldatma, iyiliği başa kalkandır, men nedendir. Cimrilik, çok konuşmak. Bunlar büyük günahtır. Çünkü aldatma Müslümana hiç yakışmaz. Sağ gösterip sol vuruyorsun. Müslüman dobra olacaktır. Düz olacaktır. Cimrilik Müslümana yakışmaz. Cimri seni pinti yapar. Pintini de Allah sevmez. Cimrini Allah sevmez. Şeytan adamdır. Çok konuşmak insanı çok hataya düşürür. Onun için İmam Zehebi bunu büyük günaha koymuş. Diyor bunlar büyük günahtır. Bir hadis getiriyor İmam Zehebi. Resulullah'tan İmam Tirmizi rivayet ediyor hadisi. Diyor ki Hazreti Ebu Bakır'ın rivayetiyle tabi. Diyor ki la yedhulul cennete khib'un ve la mennanun ve la behilun. Cennete bu üç kimse girmez. Birincisi kimdir? Khib'un, aldatan, hilebaz, sahtekar bizim dilimizde. Aldatan yani sahtekar. Sahtekar insan cennete girmez. Cennete dürüst adam girer. Sözünün eri. Sahtekarlık ne demek ya? Şeytan adamlıktır bu. Sahtekarlık sadece savaşta olur düşmanla. Sağ gösterip sol vurarsın. Onun haricinde insan dürüst olması lazım. Kafire karşı da dürüst olacaksın. Müslüman dürüst olması lazım. Onun için cennete sahtekar girmez. Ve la mennanun. Mennan iyiliği başa kalkandır. Men nedendir? Allahu yemunnu aleykum. Anlatabildim mi? Allah minnet eder bizim üzerimize. Vermiş nimeti. Bir kul Allah'ın vergisiyle, minnetiyle minnet edemez kimseye. Allah'ın verdiği minnetle Allah sana minnet etti, hidayete vardı. Sen hidayet, bu hidayetten insanlara küçük düşüremezsin. Ben hidayetteyim, hey sen ey gafil. Sen de dün gafil iydin Allah'ın nimetiyle, minnetiyle hidayete vardın. Bu minnetle ne yaparım? Minnet edemem. Tam tersine Allah beni rahmetiyle, minnetiyle kurtardı. Kardeşim gel sen de, de vesile olayım, seni de ben kurtarayım. Onun için minnet eden çok insan var. Hatta ayette geçiyor. Verdikleri hayır hayratı, sadakayı minnetle bozarlar. Allah sevmez minnet edeni. Minnet eden cennete girmez.
Sağın verdi solun bilmesin. Çaktırmayacaksın. Hissettirmeyeceksin. Bakın Hazreti Ebu Bakır bir gidermiş, kuşluk zamanında bir eve girermiş. Böyle kıyıda kişide bir ev gidermiş, orada on on beş dakika kalırmış, çıkarmış. Hazreti Ömer merak etmiş. Hazreti Ebu Bakır vefat ettikten sonra Hazreti Ömer de gitmiş, bakmış nedir bu? Bakmış o evde bir yaşlı kadın var, çordur, amadır. Gidip onun Hazreti Ebu Bakır evini süpürüp, silip, temizlermiş, düzenlermiş, çıkarmış. Hatta kadının yemeğini de yaparmış bir rivayette. Hazreti Ömer de ondan sonra gitti getirdi, hurma verdi ona. Kadın dedi Ebu Bakır ne oldu, öldü mü? Dedi evet. Nereden bildin? E dedi Ebu Bakır çünkü hurmanı getirirken çekirdeğini alırdı verirdi bana. Bu alma, alınmamış manası bunu sen getirmişsin. Kimseye demezdir, kimse de bilmezdir. Bu elin yaptığı o bir elin bilmeyecek. Ama biz ne yapıyoruz? Her çeşit başına kalkıyoruz. Minnet ediyoruz. Allah minnet edeni sevmez, minnet edeni de cennete girmez. Ve la behilun. Behil nedir? Cimri. Cimri adam kendine, etrafına her çeşit zararı var. Cimrilik öyle bir pis hastalıktır ki Allah sevmez cimrileri. Eli kayyim. Cimri kendine verir bakarsın, böyle başlar ama etrafına vermez. Sonra ailesine de vermez. Sonra kendine de sarf etmez. Pinti olur o zaman. Tam şeytan adamı olur. Cehenneme odun olur. Odun olur. Sonra İmam Zehebi bir hadis daha getiriyor. Ebu Davud'da getiriyor. Kefa bil mer'i ithmen en yudayyi'a men yekutu. Yani diyor yeter bir adama günah, kimin rızkı onun elindeyse o rızkı kes, kesiyor. Vermiyor. Bugün de patronlar mesela işçilerin rızkı kimin elindedir? Patronun elindedir. O rızkı tutuyor. Maaşını anında vermiyor. Kaide nedir İslam'da? Teri kurumadan. Sen ne yapıyorsun? Bir hafta çeviriyorsun. E yoktur para, elini sabredin. Bu nedir? Büyük günahtır. Vereceksin anında. Kimin rızkı senin elindedir? Allah seni sebep koymuş. O rızkta oynayamazsın. Ama mecburiyetten olsa ayrıdır. Ama hileyle olmasın. Oynayamazsın. Bu hadisi de getirmiş. Ne demektir? İşte e, caiz değil e, kimsenin rızkında oynamaya.
Bir hadiste getirmiş, o da İmam Müslim Ebu Hureyre'den rivayet ediyor. Kefa bil mar'i ithmen en yuhaddise bi kulli ma yesma'. Çok konuşan insansın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bu günah yeter bir kula her duyduğunu nakil yapsın. Her duyduğunu yapma. Çünkü ben bir günde çıktım on tane adam gördüm. on tane bir şey dedi bana. Bir günde televizyon, Facebook her şeyde okuyor. Her duyduğunu gelse anlatsan yalancı durumuna düşersin. Başkalarının yalancısı olursun. Günaha düşersin. Fitneye yaparsın. O zaman her duyduğunu konuşma. Faydalı şeyleri konuş sadece. Bir şey gördün dininde, şeyinde fayda var, onu konuşacaksın. Sonra İmam Zehebi burada dört tane hatta beş tane ayet getirmiş. Nisa suresi otuz yedinci ayet اَلَّذ۪ينَ يَبْخَلُونَ وَيَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبُخْلِ. Onlar için var ya hem cimrilik yapıyorlar hem insanları cimriliğe teşvik ediyorlar. Onlar Allah sevmez. Yerlere taştır. Bir ayette de Ali İmran yüz seksende seyutavvakûne bimâ behilû bihi. O cimrilik cehennem ateşinde sarılır üzerlerine. Burada vermiyorsun malı. Orada o mal senin üzerinde ateş olur. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem surasında otuz sekizinci ayette Ha entum haulâi tud'auna litunfiqu fi sebilillahi. Orada da ayette bunlar infak için Allah yolunda etsin, siz ona ne yapıyorsunuz? Engel oluyorsunuz. Sonra Leyl surasında sekiz, dokuz, onuncu ayette Allah Teala diyor ve emmâ men behile vestagna. Kim cimrilik yaptı, Allah'tan istigna etti ve kezzebe bil husna, yalanladı Allah Teala'nın vaadlerini, fesenüyessiruhu lil usra. Onun yolunu zorluğa sokarız. Hidayet kapısı onu hiç kapardı. Neden? Bir sıfat cimriliğinden dolayı. Hakka suresi yirmi sekizinci ayette مَا أَغْنَى عَنْهُ عَنِّي مَالِيَ. Orada kafir ne diye? Bu mal, malım bana fayda getirmedi kıyamet gününde. Çok zenginiydi Mekke müşrikleri. Malım bana fayda getirmedi. Burada daha ayet getirmiş. Daha var. Üç hadis de var. Üç hadis daha getirmiş. Mesele önemli çünkü. Ne diyor? A'raf suresi kırk sekizinci ayette مَا أَغْنَى عَنْكُمْ جَمْعُكُمْ وَمَا كُنْتُمْ تَسْتَكْبِرُونَ. Yani size bu cemaatiniz, kuvvetiniz, Mekkeliler size faydası olur mu kıyamet gününde? Olmadı. Bu dünyada da olmadı. Ne oldu? Müslümanlar fethettiler Mekke'yi.
Kibirliğiniz filan olmaz. Para toplama, toplamanız. Çünkü Kureyşler meşhurdular. Zengin idiler. Bütün Kureyş'in etrafındaki, bütün Mekke'nin etrafındaki yarımadadan gelirdiler ticarete. Kureyş zenginleri onlara borç veriyordu. Mallarını alıyordular, paralarını ödüyordular, borç veriyordular. Bunlar size fazla şey olmaz. Sonra bir hadis getirmiş İmam Müslim'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cabir ibn Abdullah rivayet ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor: "İttekû zulme." Sakın ha zuluma bulaşmayın. Zulüm, zulüm çok şeydir. Zulüm haksız bir yere bir şeyi almaktır, bir şeye musallat olmaktır, bir şey zulüm haddi aşmaktır. فَاِنَّ الظُّلْمَ ظُلُمَاتٌ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Çünkü zulüm kıyamet gününde zulümbatlıktır, kapkaranlıktır. Seni çıkışı olmayan bir yere götürür. Cehennemin dibine götürür zulüm seni. Burada sakındırıyor bizi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir zulümden. İki, وَاتَّقُوا eşşuhha. Bir de şuh nedir? Cimrilik, pintilik. Bundan dikkatli olun, uzak durun. Çünkü diyor فَاِنَّ الشُّحَّ اَهْلَكَ مَنْ كَانَ قَبْلُكُمْ. Cimrilik sizden öncekileri helaka uğrattılar. حَمَلَهُمْ عَلَى اَنْ سَفَكُوا دِمَاءَهُمْ وَاسْتَحَلُّوا مَحَارِمَهُمْ. Cimrilik onları sevk, helaka uğrattırdı. Çünkü onları neye sevk etti? Kanlarını dökmeye, birbirlerinden, birbirlerinin kanlarını halal gördüler mal için. Bugün de dünyalar, dünya neyle savaşıyor? Ne için savaşıyor bu büyük devletler? Para için, mul için, petrol için, sömürgenlik için savaşıyorlar. Ta bu dünya böyle kurulmuş. وَاسْتَحَلُّوا مَحَارِمَهُمْ. Mahremleri de ne yaptılar? Haddini aştılar. Yani her şeyi haddini aştılar, te- tecavüz ettiler bütün şeye. Sonra bir hadis de getiriyor. Yine Buhari'de rivayet oluyor Hazreti Ebu Bakır'dan. Diyor ki وَاَيُّ دَاءٍ أَدْوَى مِنَ الْبُخْلِ. Hangi hastalık cimrilik hastalığından daha bulaşıcıdır? Cimrilik hastalığından daha bulaşıcıdır, barbattır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki onun için cimrilik kötü bir şeydir. En sonda bir hadis getiriyor. Bezzar Müsned'inde Hazreti Enes'ten rivayet ediyor sahih bir senetle. Telâthun muhlikatin. Üç şey insanı helake uğrar. Yani cehenneme sokar. Şuhun muta' yani cimriliğin peşine gitmek. Şuhun muta' değil mi? Yani cimri olursun, Cimrilik sana diyor ya verme. Nefis sana diyor verme. Sen de tamam vermezsin. Cimriliğe itaat edersin. Paran seni yönetir. Bitti senin işin. Ve havan mutteba. Hava hevesine uyuyorsun. Hak söylüyorlar sana, hava hevesine ne diyorsa ona gidiyorsun. Maalesef. Ve'cabu kullu zî ra'yin bi ra'yihi. Bir de bir kimse cehenneme girer, cennete helak olur kim? Üçüncüsü, kendi kendini mükemmel gören diyelim. Kendini mükemmel görmüş, kendi görüşünü beğeniyor, kimseye boyun eğmiyor. Ben mükemmelim. Yani kendinden başka kimseyi beğenmiyor. Ben mükemmel insan, ben mükemmelim, sen kimsin ki? Kendini üstün gören, her şeyi bilmiş bir sanan, bu helak olur. Bakın, ben size bir örnek vereyim. Bir tane yeni ilim, ilim talebesi bak. Yani Allah yolunda giden sadık, muttaki. Bakarsın çok şiddetli olur. Bu zaman geçtikçe imşak olur. Yaşlandıkça, ilmi çok oldukça öyle imşak olur, ipek gibi olur. Onun için biz gençliğimizde büyük alimlere kızardık. Ya niye böyle diyor? Altan alıyor. Bir, bir artı bir iki noktayı koy. Siyah beyaz. Sonra insan yaşlandıkça, ilmi arttıkça bakıyor. Hakiki İslam budur. Altan almaktır. Biz gelmedik insanlara. E, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor, ben gönderilmedim insanlara e, kırbaçlayan, üzerlerinde hüküm veren. Biz gönderildik ne için? Rahmeten lil alemin. İnsanlara rahmet olarak gönderdik. Onun için büyük alimler bakarsın, kapsamlı, daha rahmetli fetvalar verir. Ama yeni başlayanlar bakarsın şiddetli verir. Olmaz. Olur. Halbuki nedir? İslam rahmet dinidir. Nerede olur, nerede olmaz bunu insanın ilmi çok oldukça bilir. Kendini beğenmeyeceksin, hakka boyun eğeceksin. Fevka kullu zî ilmin alim. Her bilenin üstünde bir ne var? İlim var. Ne kadar desem benim ilmim mükemmeldir. İlim okyanus gibidir, bitmez.
Bazen insan diyor vallahi ben meselede her şeyi kapsadım. Tamam ben bu meselede hakimim. Sonra bir alimin bir kitabını okuyorsun. Kendini küçümsüyorsun. Diyorsun ooo ben neredeyim hele? Bak bu ne kadar ilim var burada. Onun için hakiki insan kendini beğenmez. Çünkü kendini beğenmek insanı helake uğratır. Allah Subhanahu Teala bizi de sizi de helaktan, yok olmaktan kurtarsın. Büyük günahlardan uzak tutsun. Velhamdülillahi Rabbil alemin.